Of, of. Tam nişanüstü başımıza gelene bak ya.
Baba, adam ölüm döşeğinde sen hala nişan diyorsun. Hem bize ne? Eşine verir hesabını.
Ya ben de ortaktım o sırra. Mehmet Rıfat Bey'in metresini, bebeğini ayak altından kaldıran bendim o zamanlar. Şimdi her şey ortaya dökülecek. Of.
Barındırmaz artık Candan Hanım bizi buralarda.
Bize hiç kimsenin barındırmasına ihtiyacımız yok. Çıkar gideriz buradan, başka eve geçeriz, olur biter.
He, sana da mahana çıkmış olur böylece değil mi? Kurtulursun bu nişan mişan işlerinden. Anlamıyorum sanma.
Baba, ben kaç kere söyledim bu nişan işini Mine ile bana bırakın, bize karışmayın diye.
Tamam işte. Mehmet Rıfat Bey birkaç güne kadar hakkın rahmetine kavuşur. Sen de verdiğin sözlerden kurtulur, kuş gibi hafiflersin. Oh ne ala. Körün istediği bir göz, Allah vermiş iki göz. Tövbe tövbe.
Ya çocuk sayılırlardı Veysel Bey sözlendikleri zaman. Şimdiyle bir mi? Ezerler onlar bizi diyorum sana. Davul bile dengi dengine. Yol yakınken dönün bu işten Allah aşkına.
O kızın gözü Murat'tan başka kimseyi görmedi. Kaç senedir sözlü bunlar? Ha? Ya daha ne istiyorsunuz işte, terbiyeli, saygılı, su damlası gibi berrak bir kız ya. Olmadı hadi yürü git işine mi diyeceğiz? Hayır efendim, olmaz. Bu saatten sonra bu işten geri dönüş olmaz. Sen de sepetçilere damat olacaksın. O kadar. Tamam, ben sabah erkenden yola çıkacağım. Şimdi bana bakın. Ben bir şekilde Candan Hanım'ın darbelerine falan ben göğüs gererim. Ben onunla mücadele ederim ama bak siz bu işin dışında kalacaksınız. Tek bir laf çıkmayacak ağzımızdan. Anlaşıldı mı? Ben abdest almaya gidiyorum.
Allah biliyor ya. Hiç istemedim ben o kızı sana. Bak gülüm, bak bu aileye bir şey borçluyuz falan diye düşünme sakın ha. İstemiyorsan çeker gideriz memlekete. Ezerler oğlum onlar bizi. Biz çok başkayız onlardan. Tamam. Mine seni çok seviyor. Beraber büyüdünüz belki ama evlenince 3-5 aya her bir şey değişir. Sen onun hayatına ayak uyduramazsın canımın içi.
Annem, ben bugüne kadar istemediğim hiçbir şeyi yapmadım. Hem gerekirse Mine benim hayatıma ayak uydurur. O kimselere pabuç bırakmaz. Bugüne kadar bizim için çok savaştı, gerekirse yine savaşır.
Murat,
Hı.
sen seviyor musun bu kızı? Ha? Böyle kalben ama, ha? Sahiden, ha?
Seviyorum tabii anne. Mine sevilmeyecek gibi bir kız mı? Hem tamam artık sen bunları düşünme, üzme de kendini. Baksana millet ne halde. Şimdi bunların zamanı değil. Ben ne yapsam turşu... Senin bu son yaptığın turşu oldu değil mi anne?
Var birkaç gün ama senin için olmuştur diyelim ha.
Olmuştur, olmuştur.
Tövbe tövbe. Zemzem ya bir havlu yok. Oğlum sen gece gece turşu mu yiyorsun?
Hı.
İstasyonun çıkacak oğlum ya. Bir su iç üstüne bari. Nereye koyuyorsun bu havluları be? Bir türlü bulamıyorum. Ne? Burada mı?
Tamam, al, al, al.
Ha iyi.
Veysel, gözünü seveyim, mani ol.
Ne?
Mani ol bak. Toplanıp memlekete gideriz. Bak, bunca boya getirdik evladımızı da. Ha? Kendini kurtardı çok şükür. Az buçuk para da biriktirdik. Kimselere muhtaç değiliz artık.
Ben senin nasıl derdini biliyorum. Sen yıllardır benim bu çiftliğe geldiğim günkü o olayı düşünüyorsun değil mi? Biliyorum. Biliyorum.
Ya biri Murat'a deyiverirse?
Demez. Demez, korkma. Ziya Bey'le birlikte o iş mezara toprağa gömüldü, bitti. Bundan sonra da bu işi kazıyacak, kurcalayacak kimse kalmadı. Hepsi tükendi.
Ah, İnşallah öyledir.
Ya korkma diyorum sana kadın ya, korkma. Ya bak hayırlısıyla şimdi ben gideyim şu İzmir'deki bu işi halledeyim, geleyim. Oğlanı da bir güzel yuvasına yerleştirelim. Ha? Seninle beraber şöyle bir rahat bir oh diyelim be hanım. Ha? Aman gözünü seveyim ya. Sil yüzünden şu dertli bakışını kadınım ya. Bir yüzünü güldüremedim senin be. Bak, geçmişi unut. Geçmiş yok artık. Geleceğe bak artık. Gözünü seveyim kadınım. Geleceğe bak. Oğlum telefonun çalıyor.
Baba açsanıza siz. Benim ellerim bulaşık.
Geç sen bak.
Heh. Oğlum, İsmet arıyor.
Aç annem aç.
Heh, İsmet. Ne?
Ne oldu, ne diyor?
Kaza olmuş, ezik hayvan getirmişler.
Tamam, hemostatik ilaçlarını yapsın, geliyorum ben de hemen.
Hemostatik vereceğimmiş hemen İsmet.
Veysel Efendi! Veysel Efendi! Veysel Efendi!
Candan Hanım. Buyurun.
Kızı bulamadım diyeceksin Veysel Efendi. Bu rezillik de burada kapanıp bitecek. Duymuyor musun beni be adam? Hasta yatağından kalkıp kızın peşine düşecek hali yok ya.
Candan Hanım ben bunu yapamam. 40 yıllık dostumun son arzusunu duymazdan bilmezden gelemem.
Ne dostu be? Ne dostu? Sen bu evin kahyasısın. Sen bu evin çalışanısın.
Anne.
Yediği haltları sakladığın için iki yüzüne güldü diye sen nereden dostu oluyormuşsun benim kocamın?
Anne. Anne.
Bana bak. O kızı bu çiftliğin kapısından sokarsan eğer seni barındırmam burada. Oğlun da rüyasında görür bu aileye damat olmayı.
Yapma Candan Hanım, çocukların suçu ne? Üstelik Gülizar daha gencecik bir kız, onun size ne zararı olabilir? Bakın beyimin gönlü olsun, huzura kavuşsun, sonra biz hallederiz bu işi. Beni arada koma gözünü seveyim.
Murat nerede?
Kliniğe çağırdılar kızım. Ezik hayvan gelmiş.
Ya anne, bu söylediklerini Murat duysa onu sonsuza kadar göremezdim. Bunu bana nasıl yaparsın? Hem Veysel babanın suçu ne? Böyle bir olay çıkaracağını biliyordum. İyi ki peşinden geldim. Lütfen hemen eve gidiyoruz. Siz de ne olur Veysel baba, Zemzem anne bu olanları unutun. Annemin acısına verin, kusura bakmayın ne olur.
O kız bu eve gelmeyecek. Ben kendimi rezil rüsva edemem. Tahammülün de bir sınırı var artık. Veysel Efendi buna alet olacaksa eğer o da cezasını çekecek. Bu böyle bilinsin.
Ya anne, insanları tehdit etmeyi bırak artık.
Kızım, ben babanı çiğneyemem. Bana ne söylediyse ben onu yapmak zorundayım.
Ne demek çiğneyemem be? Ne demek çiğneyemem?
Tamam Veysel baba, sen git getir kızı. Babamın gönlü olsun, sonra bakarız bir çaresine. Anne! Yıllar önce başından atmış babam bu kadını. Ya niye böyle yapıyorsun? Neden benim mutluluğumla oynuyorsun? Eğer Murat'ı kaybedersem siz de beni kaybedersiniz. Ne olur Murat'a söylemeyin hiçbir şey.
Tamam güzel kızım, tamam sen üzülme. Ama annene de hak vermek lazım. Az buz değil onun da başına gelenler. Üzülme.
Veysel baba nasıl oldu bu? Yani kim bu kadın? Ne? Niye?
Sen anneni yalnız bırakma istersen. Ben sana sonra anlatırım bunları. Ha? Tamam güzel kızım. Hadi. Hadi şimdi Murat gelir falan. Hadi, hadi, hadi anneni yalnız bırakma.
Murat'a söylemeyin ne olur.
Tamam, tamam güzel kızım, tamam.
Yok kızım, yok.
Bu kadın mı kaynanası olacak benim ipek gibi oğlumun? Bunların arasında nasıl olacak Veysel Bey? Kan kusturacaklar oğlana. Murat bir gün dayanmaz buna. Bu işin sonu felaket olur ha. Ben sana diyeyim. Veysel Bey, gözünü seveyim. Oğlumuzu ateşe atma.
Yeter artık Zemzem, uzatma. Yürü git sen yatağına. Ben yatmam artık, saat 7 uçağına mı ne biner giderim ben.
İyi, ben sana bir çanta hazırlayayım o zaman. İşin uzun sürerse falan.
Ne çantası ya, 40 defa gittiğim yer. Kızın yeri belli, alıp geleceğim işte.
Sen görüyordun onları o zaman ha? Bakalım anası salacak mı? Ya o da gelmeye kalkarsa kızıyla?
Gelmez o. Daha doğrusu gelemez. Kız 10 senedir anasını görmedi ya. Anasının bir arkadaşının yanında büyümüş işte. Nereden haber olacak onun? Hadi kalk git yat sen.
Anne. Ya yapma, yüzünden ağlamıyorsun değil mi?
İstemiyorum. O kızı bu evde istemiyorum. O uğradığım hakaret yetmezmiş gibi bir de her gün yüzüme vuracak o yediği altı.
Anne. Babamla dünyanın en büyük aşkını yaşamıyordunuz zaten. Bilmiyor muydun çapkınlıklarını bunca zaman? Şimdi şok geçiriyor gibi yapma Allah'ını seversen ya.
Oğlum, kız babanın soyadını taşıyor. Sizin mirasınız bölünecek. Kamyon yüküyle mal, mülk, para vereceksiniz bir yabancıya.
O zor işte biraz. İş o safhaya geldiği zaman onun boynunu kırmasını bilirim ben.
O insanlara böyle hakaret edemezsin sen anne. Ya o insanlar benim ailem olacak.
Veysel Efendi, iki yüzlünün biri. Senin ailen falan da olmayacaklar. Büyü artık. Ben seni bir kahyanın oğluyla evlendirmek için bu boya getirmedim. Bugüne kadar babandan yüz buldun ama bundan sonra ben yapacağımı çok iyi biliyorum.
Mine, ağlama. Bir şey yapamaz size. Sen ilişkinize güveniyorsan gerisi fasafiso. Annemin dişi geçmez size.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi Sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.